Bugün geleceğe nefes olmak, doğaya can vermek ve vatanımızın her köşesini yeşille donatmak için büyük bir coşkuyla bir aradayız.
Fidanları dikerken başınızda hocalarımız, personelimiz olsun. Lütfen kendinize zarar vermeyin. Dikkatli bir şekilde fidanlarımızı dikelim. Bizler sizlere ne şekilde dikileceğini arkadaşlarımız tarif edecek.
Yeşil vatana katkı sağlamak için bugün buradayım. Geldim ve ağacımı diktim.
Dayım.
Bugün Yeşil Doğa için buraya geldik. Toprakla buluşturduk fidanlarımızı. İnşallah gelecekte de bir katkımız olur yani buraya.
Ben ilk önce ormanımıza geldim ve bu ağacı ilk önce toprakları buradan aldım ve buraya getirdim. Ve bu çimeni dikmek için pay açtım. Bugün çok mutluyum. Doğalar yemyeşil olacak.
Özellikle son zamanlarda yanan ormanlarımızla birlikte insanların, hayvanların ve doğanın ağaçlara ihtiyaç duyması bence bu yaptığımız etkinliğin oldukça önemli olmasını sağlıyor.
Lenmiş.
Gel paşam buraya gel.
Ama Çınar. Yeşili sevelim, ormanlarımızı koruyalım. Fidan diktim, yeşil doğaya katkı bulundu. Doğayı korumamız lazım. Ağaç diktim. Sonra sulayacağız. Aydın'dan buraya gelip yeşil vatana katkı yaptığım için çok mutluyum.
Bugün çok mutlu oldum. Yeşil vatana katkıda bulunduğum için. Ağaç diktim, çöp topladım, bu kadar.
Yeşil vatanı korumak için fidan diktik. İşte doğamızı koruyalım, yerlere çöp atmayalım.